Merhabalar, ben Hilmi Işık. Bu videomuzda çokça sorulan soruya cevap vermek istiyorum. Bilindiği gibi elektrik faturalarında yeni bir düzenleme var. Normal şartlarda aylık dört yüz on yedi kilowatt saat bir tüketiminiz varsa eğer son kaynak tedarik tarifesi olarak adlandırılıyorsunuz. Bu sebepten dolayı faturalarınız ciddi oranda artıyor. İşte ne kadar artıyor sorusunu hızlı bir şekilde sizlerle birlikte araştıracağız ve yanıtını sizlerle birlikte bulmaya çalışacağız. Bunun için E P D K'nın e, fatura hesaplama modülü var. E, açıklama kısmında da linkini sizlerle paylaşmış olacağım. Hemen buraya giriş yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl durum neydi? Önce ona bakalım. E, ben aylık e, tüketim olarak e, ortalama beş yüz elli kilowatt saatlik bir e, tüketim yapıyorum. beş yüz elli kilowatt saat üzerinden geçtiğimiz yıl e, duruma bir bakalım. Kısmını tek zamanlı mesken abone olarak, yani perakende satış tarifesi olarak giriş yapıyorum. İlk okuma tarihini de bir Ocak iki bin yirmi dört yılı, son okuma tarihini de otuz bir Ocak iki bin yirmi dört yılı olarak seçtikten sonra tarife tanımı kısmını da tek terimli, tek zamanlı mesken A G alçak gerilim olarak seçiyoruz arkadaşlar. Tüketim miktarını geçen yıl beş yüz elli kilowatt saat kullanıyordum ben aylık ortalama olarak. Bunu girdiğimde hesapladığımızda karşımıza çıkan bedel görüldüğü gibi arkadaşlar. Şimdi bunu bir de iki bin yirmi beş yılı için planlayalım. Bunun için arkadaşlar tarife kapsamını son kaynak tedarik tarifesi olarak seçtim. İlk okuma tarihini
bir Şubat iki bin yirmi beş, son okuma tarihinde yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş olarak seçtim.
Seçtikten sonra e, S K T T tanımını seçiyoruz arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde tek e, terimli, tek zamanlı alçak gerilim A G abonesi olarak seçmemiz gerekiyor. Genelde zaten bütün meskenlerde bu şekilde tüketim miktarını da beş yüz elli kilowatt saat girdikten sonra S T, S K T T'ye geçiş tarihini giriyoruz. bir, iki Ocak iki bin yirmi beş. Perakende satış tarife tanımını da tek terimli, tek zamanlı alçak gerilim abonesi olarak girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan hesapla dedikten sonra aradaki farkı sizlerin takdirine bırakıyoruz. Evet, faturamızda bu şekilde bir artışımız olması muhtemeldir, bekleniyor.
Tabii ki burada akıllara şu soru geliyor. Acaba son kaynak tedarik tarifesine dahil miyim değil miyim şeklinde. Bunu öğrenebilmeniz için iki bin yirmi dört yılı içerisindeki kullanmış olduğunuz enerjinin, e, enerjinin tüketim miktarına bakmanız gerekiyor. E, şayet beş bin kilowatt saati geçtiyseniz son kaynak tedarik tarifesine geçiş yapmışsınız demektir. Yıl başından önce, yani Aralık ayında perakende dağıtım şirketiniz sizlere bir S M S göndermiştir. E, son kaynak tedarik tarifesi bilgilendirmesi. Eğer böyle bir S M S aldıysanız iki bin yirmi beş yılı içerisinde de sizlere altmış günlük bir süre veriyor. Yani iki aylık bir süre içerisinde isterseniz farklı bir şirkette, yani perakende şirketiyle anlaşma sağlayıp anlaştığınız birim fiyat üzerinden elektriğinizi satın alabilirsiniz. İsterseniz de hiçbir anlaşmaya e, girmeden mevcut e, perakende satış şirketi üzerinden e, sizlere faturalandırılacaktır. Buna dikkat edelim. iki bin yirmi beş yılında da bu tüketim beş bin kilowatt saat olarak devam edecek. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.